Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, uzun zamandır oynamadım ya. Neyse, 2 gün 3 4 gün geçti herhalde, evet. 4 gündür Brawl Stars oynamıyorum. Bir oynayayım dedim, kupa kastım. O yüzden yani çok da bakmayın benim, siz böyle düşünüyorsunuz, ben kupa kastım görünce böyle gördüğünüz gibi yukarıda şöyle göstereyim, nerede? Siz görmeyeceksiniz. Siz görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi şurada yukarıda tikimiz var. 4000 kupa oldum gördüğünüz gibi sonunda ya. Sonunda ya. Hep bunu istedim ve onu alacağım. Tiki sevmiyorum zaten ama 4000 kupayı istiyorum yani. Şimdi de alıyoruz. Gel bakalım. Hadi yallah bismillah. Karakter çıkıyor istiyorum bana. Bak böyle gelişi var ya, mükemmel ya. Karakter böyle dönüp dönüp böyle gelmesi mük. Siz seviyor musunuz? Yoruma yazın. Bir de güç ligi gelecek, onu da oynayacağız. Yeni karakterimiz geldi ve evet. Tik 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 ama oynayacağız, yapacak bir şey yok. Şimdi güzel tiki herkes bilir zaten. Bunda gördüğünüz gibi yeni arkadaşlarım da burada. Tavuk döneri biraz öyle çağırsam mı lan yoksa? Tavuk döneri bir çağıralım bakalım, gelsin bakalım buraya. Yine kurumuş boğazım, yemeyelim. Çünkü Paris'e attığımda bak. Al işte. Kabul etmiyorlar. FT Freezo'yu bastım. Ya bu ne ya? Allah Allah. Pro'ya yapalım. O da şeyde Pro Çınar, ona basayım. Bu da benim ilk arkadaşım değil. O da 6. arkadaşım bu da. Selam bir ben. Heh. O zaman başlayak hemen. Başladım. Sesim bana gelmiyor ama yani yine de başlayayım yani. Ne oldu? Kıskandın mı lan 4000 kupa oldum diye. Dur dur lan, kaç kupaydı lan, unuttum harbiden. 3000 kupa. Ne oldu lan, 4000 kupa alınca kıskandın mı? Sen de kupa kas da al bakayım. Ne oldu? Allah Allah, oyundan mı çıktı lan bu? Allah Allah. Ne oluyor oğlum ya, bak boşuna beni oyalıyor. Ha tamam. Tamam geldi herhalde. Kurumuş boğazım. Yine mi ya? Öf öf, hiç kimse beni sevmiyor herhalde, evet.
Bu videoya like atmadığınızı görüyorum. Evet. Like atmadınız. Dur bir dakika lan, telefon çalıyor, dur. Evet arkadaşlar, bu telefon çalıyor. Benim de kuzenim de aradı. Dedi ki eve gel. Bizim eve gel. Birazdan akşam, yani saat neydi, akşam diyorum ya. Bugün saat 14 değil mi? Evet. 15'te gidecekmişiz. Yine de ben hızlıca alayım. Gideceğim kuzenlerimin evine. Hemen bakayım. Kuzenimin adı da burada bu arada Mustafa. En sevdiğim arkadaşımdan birisi. Benim sadece iki tane arkadaşım var. O da birisi Emre, birisi de Mustafa. Bir arkadaşım yok. Bunlarla arkadaş olmaya çalıştım. Hayır diyor. Sadece maç için diyor. Az önceki maç iptal edildi. Yani biraz kupa gitmemiş. Yine iyiyiz yani. 4000 kupa kalsın öyle. Kalsın. 3 dakika oldu. Tiklen hiç güzel oynayamıyorum maalesef. Göreceğiz bakalım. Tiklen de hiç oynamıyorum bu arada. Bakın size en yüksek kupamı size söyleyeyim mi yani? Silmiştim, bayağı uzun süre olmuştu. 900 9654 herhalde, evet. 54 müydü bilmiyorum ya. Çok bilmiyorum ya. Çok bilmiyorum ama nesiniz. Gel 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 gel. At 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 at. Çabuk çabuk. Hoppa. Aa, dur dur dur. Hayır hayır hayır. Yapma. Abi de bunun seviyesi var ya. Seviye yükseltici. Neyse kupa biraz kasayım da hemen alayım gücünü. Yükseltelim şunun. Devam edelim. Yine mi internet sıkıntısı ya? Olmayacak, ha tamam. Şöyle ilerleyelim. Şuraya ortaya atalım. Şöyle at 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 at. Şuraya atar mısın? Aa, iki kişi değilmiş, üç kişi. Yani iki kişi dedim yani ben sayılmıyorum. Onlar sayılıyor yani. Düşman onlar tabii. Gelsen hadi, come on, hadi ultini at. Ne oldu, korktun mu bebeşe be? Gel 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 gel. Yaklaşırsa ulti atarsan bir de of mük. At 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 at. Gel gel gel. Ya neden olmuyor? Güzel oynayamıyorum ki işte ya. Al işte. Hayır, vurma vurma. Vurma vurma bak. Al işte gitti ya. Neyse. Devam edelim biz. Kim kazanacaktı? Neyse boşver. Colt kazanacaktı zaten ya. Hadi ben şu bir kupayı alayım ya. Baksana ya. Bak şimdi. 150 yuh ya. Neyse. Bunu yükselteceğiz. Biraz oynadık. Şimdi bundan of of. Şeyler atsak mı olmaz? Yok olmaz ya. Bir sessiz olur. Neyse bir kişilik yapalım bari, arkadaşlar falan bulalım ya.
Yarınki videoda klan yapacağım, yani kulüp. Siz de gelin orada, belki bir şey falan yaparız beraber, maç yaparız. Kim kazanırsa onunla maç atıp neydi işte. Bak kim birinci olursa onun dediğini yapacağım yani. Yani mesela maç kaybet, 8 kupa eksilt, mesela 1000 kupa eksilt, onu yapamam, çok uzun sürer. Öyle falan yani, uydurun siz. Yeter ki siz yani işte benim klanıma gelin yani, göstereceğim. Ben şu an klan kuramıyorum. Bir sürü klana girdim yani, arkadaşım yok. Şu Jack bu Amerikalı herhalde. İşte ne bileyim yani, hiç arkadaşım da yok ya. Tamam, onu da aldık. Güzel oynuyormuşum lan, mükemmel ha. Hatta mükemmel oynuyorum lan ben neden niye nobum diyorum bu karakterde. Galiba çok oynamadım diye öyle oldu. Eğer bunu 1000 kupa yapmamı istiyorsanız bu tiki videoya like atın. 10 like gelirse bu tiki 1000 kupa yapacağım. Ve TR yerel yani birincisine gireceğim yani. Karakter savaşacağım. Gel gel buraya, gel gel gel. At şunu bakayım. Yürü yürü yürü. Of, tamam ben öldürdüm. Güzel güzel. Tamam geçtik şöyle şöyle. Of güzel güzel. Bunu istiyordum ama çok da kıskandım. Neyse. Ben de boş boş konuşuyorum. Yüz geldi altta gördüğünüz gibi. Tamam. Evet. Tombiş bir tombiş bir şeyimiz var. Nani'yi kaldırıyorum. Şöyle şey yapıyorum. Of mük mük. Neyse tiki yapayım. Böyle görsünler. Belki kupası yok. Çokmuş yani. Bu ne lan? Saçma oldu. Benim ben şunu koymak istiyorum. Güzelmiş yani. Başladık. En çok ben tek hesaplaşmada oynuyorum. Çünkü yani çok kupa kasmak için yani öyle. Artık yakında da yani 5000 kupayı geçtiğinde iki kişilik oynayacağım artık. Yani öyle, ben de öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın, ben çünkü göremiyorum. Yine bağırıyorlar.
Ben geldim.
Tamam, devam edelim. Az önce bir sorun oluştu. Sorun değil lan. Kardeşim geldi, ben ondan gitmesini istedim. Yani ses falan geliyordu. Eğer kardeşlerimi de görmek istiyorsanız videoya like atın. Evet. En çok like gelirse yani 5-10 like'a geçerse göstereceğim. Dur lan, bir şey oldu fazla. Ha, tamam devam edelim. Bibi Bibi gel gel bu Bibi. Bibi de severim.
Orta yani güzel oynayabiliyorum. Of of, bir de bu mu geldi ya? Öleceksin. Neden geliyorsun ya? Heh, tam boşuna ateş etmeme gerek yok. Etrafa ateş ediyorum heyecanla. Heh, tamam. Kayıtta değilim sandım oğlum, birden korktun ha. Daha sonra bir daha tekrar başlamayayım diye sandım. Yani kayıt silinecek sandım. 9 kupa buradan da geldi. Sizinle oynayacağım yani, klan oluşturacağım yani burada böyle Ramazan şimdi oluşturayım yani oluşturalım dur. Ramazan ve siz yaptım. Hadi bakalım gelin. Yani ben böyle istiyorum. Hadi o zaman oluştur. Oluşturdu. Hemen siz de gelin, buradan tanıtım yapayım reklamını. Ramazan ve siz benim sizinle oynarız. Başkan benim kıdemli üye çok yani kıdemli üye yani kupaları az olanları bedava. Bir de kupaları çok olanlara da başkan yardımcısı. Hadi sizi bekliyorum. Burada kulüp etiketleri şeyler falan var. Burada da şunu değiştirelim. Bu benim ayar oldu kafamda. Şunu yaptım. Bunda bedava kıdemli üye ve kupası çok olanlara başkan yardımcısı yani başka yazamam yani, video akıyor ya. Hadi artık seni bekliyoruz. Şöyle ya. Kulüp kaydedildi. Kayıt. Tamam mı? Kaydedin. Evet, gördüğünüz gibi buradan gelirsiniz. 400 kupa çok gelsin yani. İstemiyorum, 1000 kupayı geçsin yani. Yani öyle düşük bir olmayalım. TR birincisini geçemeyiz. İmkansız zaten, hiç kimse gelemez. Biliyorum zaten. Sizi bekliyorum. Hadi bakalım. İsterseniz ilk gelen kişiye şey yapacağım. Başkan yardımcısı. Ve ikincisine de onu da başkan değil kıdemli üye. Hepsini sakın kıdemli üye yapacağım. Neden diyorum ki? Yapacağım ve o zaman bir başlayalım o zaman. Tek hesaplaşmada da oynayacağım. Şeyde oynayacağım. Yeni gelen haritada da oynayalım.
Bak yeni güncellemede gelen şeylerden bir tane en sevdiğim şey o da neydi belli tabi. Sevdim yani onu da ama maalesef param yok. Ama siz bu videoya like atarsanız o belleği alabilirim. Ve mutlu olabilirim sizin sayenizde ama like atan da yok ki. Sadece izliyorsunuz geçiyorsunuz. Bu nedir yani? Böyle izlemiyor musunuz ya? Ayıp ya. Ben de burada emek veriyorum ya. 4000 kupa boşuna mıyım ben ya burada? Allah Allah ya, burada boş bir dakika. Bir dakika. Uh-oh. Yani siz de like atın ya. Çok zor mu ya? Bütün YouTuber'lara like atıyorsunuz, bana atmıyorsunuz ya. 4000 kupayı ben bak tırnaklarla kazdım ben bu kupalar var ya. O kadar maç yaptım. Emeklerim boşa gidiyor. Siz de like atmıyorsunuz ki ya. Hele bir de şey yapmıyorsunuz, ne abone olmuyorsunuz. 4 abonem var ya. Bedava kıdemli burada gördüğünüz gibi. Ne sizi seviyorum. Artık başlıkta gördüğünüz gibi 4000 kupa oldum sonunda. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Like attın mı? Abone de olduysan tamam o zaman. Hadi bye bye. Dur lan.